Merhaba, bugün size kısaca ozon tedavisinden bahsedeceğim. Ozon, saf oksijen molekülünden özel cihazlarla elde ettiğimiz üç moleküllü bir maddedir. Tıpta kullanımı yaklaşık yüz yıla dayanmaktadır. Şu anda da dünyanın birçok ülkesinde aktif şekilde hem tıpta hem alternatif tıpta kullanılmakta ve çok olumlu sonuçlar alınmaktadır. Biz özellikle bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine yönelik yılda on seans, haftada iki olacak şekilde ozon tedavisini herkese önermekteyiz. Ozon tedavisi ayrıca anti-aging dediğimiz hem cildimize hem iç organlarımızda yaşlanmaya karşı çok ciddi moleküler iyileşmeler sağlamaktadır. Bunun yanında ozon tedavisini kanser hastalarında hem bağışıklığın güçlenmesi hem kemoterapiye bağlı oluşan yan etkilerin azaltılmasında çok etkili bir şekilde kullanmaktayız. Ozon tedavisinde en çok dikkat edilmesi gerekenlerden birisi de bunu uygulayan kişinin ve uygulayan merkezlerin bu konuda sertifikalı, yeterli eğitim almış ve tecrübeli olması gerekmektedir. Özellikle bu pandemi sürecinden sonra yeni normalde en önemli şeyin önce sağlık diyecek olmamız. Bu bakış açısından da önce sağlık diyebilmek için bağışıklığımızın önemini bir kez daha anladık. Herkese bağışıklığını daha dengeli, sağlıklı bir hale getirebilmesi için yıllık ozon tedavi seanslarını mutlaka öneriyorum.